Abi. Baba baba da bir namussuz şimdi suya girecek. Gitsin o.
Ne? Öyle.
Yo yo. Balık balık. Ağır var mı ki abi?
Bu ağırdır, bu büyük. 10 kilo 10 kilo vardır bende.
<laughs> Yok.
Hakikat. Kamışa bakılırsa kamışın kalas gibidir. Sağlam çekiyor.
İşte geldi ya.
Kamışın büyük ya.
Ha, bu kamışın esnemesine göre büyük görünüyor.
Kendini suyun üstüne getirdi. Bak görüyor.
3 kilo rahat var.
Ben daha ağır 3 kilodan o.
Suyun üstüne kendini getirdi. Bak bak bak.
Ha, suyun üstüne çıktıysa işimi bitti.
Gel gel çık şöyle bir çık. Suyun üstüne de vur bir kere de. Hadi.
Kamışı sardığın zaman kamışı iniyor.
Vallahi öyle görünüyor, tek oltayla belki hepimizi doyuracak.
Ha?
Tek oltayla belki hepimizi doyuracak.
Ha bu çalışıyor ki.
<laughs> Bu çalışıyor.
Geçen hafta geldim buraya hiç buraya atmadım. Ha. Bomboştu.
Hele bak bak. Ulan. Buradan tutuyor, oradan kaçmasın.
<laughs> Burada.
Peki abi bekle geliyor bro.
Çıkarmıyor sana belki.
<laughs>
Gelsin.
Abi bekliyor.
Asılma, asılma ipin patlatacaksın.
Bak ben de ondan çek.
Asılma, bu büyük balıktır, ben sana söyleyeyim.
Ben de ondan çekiliyor.
Göreceksin.
Yani ipini koparır ya.
Yo yo, büyük balık bu. Zaten Meki kendi kendine söylüyor 3 kilo.
Valla yo bana hafif geliyor hala ya.
Eğer bu ona yakın da yoksa o zaman. Yok abi, ona yakındır bu.
Yani ipine takılacak.
Yok yok tamam.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, sarılsın sarılsın, ne olacak? Hayır. Bak hele kalamatı balığı getirsin kalamanı. Balık buraya yaklaşamıyor, bana bir 3 kilo. Sık kalamanı.
Bir kilo sen bu ne?
Aha bak göründü. Beyazlığı görmüşsünüz. Abi diyor 3 kilodur.
Tabii.
Aa, o dalga 3 kiloluk balık yapıyor belki.
Bak.
Ha, bak.
Ola büyüktür, büyüktür.
Ufaktır ufak. Çok ufaktır.
Büyüktür.
Öyle ufak.
He he.
Adnan abi kaç kilo verdin sen?
Büyüktür ya, çok büyüktür.
Bilmiyorum, ben büyük gibi gördüm. Bu kalas gibi kamışa göre büyük.
Ya ola büyüktür, büyüktür. Bu en az 5 kilodur bak.
Ufak.
Ha budur.
He.
Valla vur makineyle ipiyle at dışarıya, ben ne dedim, ben ne dedim.
Yok ya biraz dur Adnan abi ya.
Kaç kaç.
İyidir.
Mağara çok canavardır lan.
Bu 5 kilo da yok.
4 kilo var abi. Ha?
5 kilo da var sanki ya.
4.
İyidir valla maşallah iyidir.
Yine iki yerine bak.
Hele bir kaldırın bakalım.
Yok abi tek tek iğne kullanayım.
Allah'ını seversen.
He.
Tek iğne abi, çift iğne olmaz.
Video almışım.
Evet, 10 numara balık tuttu yine.
Çektin abi.
Evet çekiyorum.
Adnan abi. Maşallah maşallah.
Beni de çekin. İdris abi de çekin ha. Bak o çıkmasa kabul etmeyen bak.
İdris. Ha vallahi bana da çek.
Bak o çıkmasa kabul etmeyen.
İdris abi.
Bir Adnan abi bir dön bir. Hı.
Bak bak İdris abi oraya da bak.
Peki abi bol şans. Sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam tamam.